Hepinize merhaba arkadaşlar ben John.
Ben de fexoy.
Ve bugün yanımda fexoy var. fexoy ile birlikte Wall, Hole in the Wall oynayacağız. Hoş geldin fexoy.
Hoş bulduk Cihan sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu an eee, ben kırmızı takımdayım.
Ben
fexoy mavi takımda. Bir şey eklemek ister misin fexoy?
Ee, bu oyunda aslında birisiyle tanışmıştım. Ancak olmadı.
Olmamış arkadaşlar öyle diyor. Bana sıra neden gelmediğini hala bilmiyorum.
Ama eski bir ara ben aslında 2 yıl 3 yıl önce girdim buna. Hala hala girdiğim gibi John. Hala aynı.
Aynen hiçbir şey değişmemiş oyunda. Bayağı önceden girmiştik biz fexoy'la.
Aynen. Bakalım kim girecek.
Lan. Arkadaşlar bunu yapamadık ya. Oha. Geçtim arkadaşlar. Ayo ben geçememişim.
Evdeydim de şey falan 5 dakika bir şey.
Nasıl geçtim ben de bilmiyorum. Başkası geçti dedi ama. Şimdi sırada fexoy var gördüğünüz gibi. fexoy AFK kaldı arkadaşlar.
Yok senin
Birazdan yine joinlenir büyük ihtimalle. Şu an AFK.
Yok yok senin ileride bir kombinleri görmem ben.
Bir tek fexoy geçti galiba. Ne? Yok yok o direkt oyundan düştü arkadaşlar fexoy. <laughs> Oha bir tek fexoy geçmiş arkadaşlar. fexoy AFK'ydın bir tek sen geçtin seviyeyi. Hiç kimse geçemedi senin takımdan.
Ne oldu lan bir dakika ne?
AFK'ydın kimse geçemedi seviyeyi bir tek sen geçtin.
AFK iken mi geçtim?
Hı hı.
Arkadaşlar inanamıyorum. John neler söylüyorsun? Tamam geldim.
Bu arada burada mağazası var. Şunun mağazasına bir bakayım.
Tamamdır ben geldim. Ben şu an hangi...
Oha mağazasında kıyafetler gayet güzel ama 14 9.
Ben şu an hangi takımdayım kendimi göremiyorum.
Ben yanına geleceğim şimdi. Şu mağaza tarafında bir şey vardı. Ha. fexoy neredesin?
Ben, ben mavi bir koridor... Ha, burada burada.
Ha ben sen yine mavidesin fexoy.
Tamam tamam. İyi.
Ha takımlar değişiyormuş.
İnşallah sen aynı yere gidersin. Sen sarısın.
Sen de mavisin.
Ben yine mavi.
Ha.
Ama solo turları en sevdiğim.
Aha en sevdiğimiz.
Bakalım aha.
fexoy'la en çok solo turları yapıyoruz.
Evet Gabi, diye, Gabi isimli bir arkadaşımız.
Abi ladder çok kolay bu arada.
Yani yan durup zıp ya da dik durup zıp. Lan.
Lan he. Troll ne şey yapıyor ya? Clear.
Helal olsun arkadaşımız çok güzel geçti. Helal olsun arkadaşımız çok güzel geçti. Sırada Froggy Mac Frogster.
McFroster. Ama Dive yapar ya büyük ihtimalle.
Oo bunda tutturması lazım.
Dive'la geçer.
Ha evet.
O geçti mi? Nasıl? Ben de geri gitti diye gözüktü ama.
Yo, O öyle bug oluyor da. Bazen bug'lar oluyor. Evet.
Şimdi burada Moyans galiba. Oha.
Oo, oo biraz o bayağı zor.
Bunu çok zor geçer bu arada.
Evet arkadaş.
Soldakinden geçmesi lazım. Sağdakinden de. Evet ben geçerdim.
Oo. Ben ben zor geçerdim.
bu arada oyunun nasıl Türkçe yapıldığını bilen varsa yorumlara yazabilir mi?
Evet.
Fexoy'unki Türkçe, benimki değil.
Evet, çünkü kola mı? Aa, ben de Türkçe'de kola yazdı.
Allah Allah. Türkçesi de bozuk işte.
Oturarak geçti arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar kolay bir oyun ama bir yandan da zor.
Yani.
Bakalım.
Şimdi Luna isimli bir arkadaşımız geldi. Zıpla kolay. Sadece böyle zıplayacak bir şey yapmayacak.
Yani ama animasyonlu olunca kollar belki çarpar da. Hiç nasıl yani?
Aa ne? Ha? Nasıl?
Yani fazla kolaydı.
Sadece zıplayacaktı ya da dive hareketi yaparak geçecek miydi?
Zıplayarak geçerdi ya zıplayarak geçerdi. Dive yapıp zıplasaydı geçerdi. Ya sıra bir bize gelmedi ya.
Önceden çok... Aa, e, sadece yatacaksın hiçbir şey değil.
Aşırı kolay bu arada.
Aa.
Şimdi ayağa kalkarsa son dakika var ya.
Çok olurdu. Bakalım sıra kimde olacak bu sefer.
ben de ya ben de kesin bak iyi izle.
Değil misin?
Ya bir biz kaldık bu arada geçmeyen.
Ben... Kanka John merak etme bir gün bize gelecek. Aa göz kalmıyor.
Bu çok kolay. Sadece zıplasa da geçer.
Dive yapsa direkt kolay. Aynen.
O.
Herhalde birazcık şey, e, geç yükleniyor ya.
Aynen büyük ihtimalle. Ya bizim pingimiz var ya da onların.
Olabilir. Bizim olabilir ya, evet bizim olabilir.
Allah Allah niye bizi gel çıkamadık hala?
Bence bu sefer ben çıkacağım. Bence bir sonra, bundan sonra ben geçeceğim.
Ya ben ya da sen bu arada kimse kalmadı başka.
Bir de biz geçmezsek var ya çok zor olur.
<laughs> Cidden bu arada. Biziz ya.
Hadi hadi hadi. Aha seni koydu.
Aha ben. Evet.
Evet arkadaşlar.
Yapacağım ya inanıyorum.
Hadi yaparsın.
Heart Monster. Sorun yok bunda.
Oo.
Yapılır. Böyle gelip
Hadi. Helal lan sana.
Ez. Kolaydı arkadaşlar.
Helal olsun. Bakalım ben yapabilecek miyim?
Bakalım e, fexoy geçebilecek mi?
Hadi hadi ben hadi ben hadi ben hadi ben hadi.
Ana fexoy.
Aa. Aa ben mi kaldım? Nasıl ya?
Aha top geldi.
Oo abi çok kolay ya. Otursa geçiyor la.
Harbiden var. Dümdüz dursa da geçer hatta.
Aynen oturmuyor.
Yatmaz, yatarsa geçemeyebilir ama. He.
Yok geçti geçti. O animasyonlardan hitboxlarını saymıyor orada. Hadi hadi ben artık hadi.
fexoy ya. fexoy geçti bak.
Hadi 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 hadi. Ben de hadi. Aha.
Aha fexoy.
Ah ne gelecek?
Abi çok kolay. fexoy dümdüz dur hiç hareket etme. Hareket edersen ölürsün.
Arkadaşlar inanamıyorum çok zordu. Nasıl başardım? Uf.
fexoy da geçtiğine göre o zaman gel fexoy bitirişi yapalım.
Uf. Tamamdır.
Evet arkadaşlar bunun gibi videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bunun
Kendinize çok iyi bakın.
kaç abone gelsin?
Bay bay.